Merhaba arkadaşlar, ben Burak Uzdur. Bugün sizlerle bir resmin özelliklerine, yani resmimizin şekline, boyutuna ve veri türüne nasıl erişilir onlara bir göz atacağız. Hadi gelin başlayalım. Bir önceki videomuzda kendimize deneme adlı bir klasör açmıştık. Ben bu klasörün içine bugünkü kullanacağım resmi atıyorum. Resmimi attıktan sonra editörümü açıyorum ve editörümde masa üstünde açmış olduğum dosyayı açacağım. Bunun için file diyorum ve open folder diyorum. Açılan pencerede klasörümü seçiyorum ve klasör seç diyorum. Klasörüm açıldıktan sonra yapmam gereken ilk işlem benim çalışma sayfamı açmak olacak. Bunun için sağa tıklıyorum ve new file diyorum. Çalışma sayfamın ismi görüntü özellikleri olsun. Görüntü özellikleri.py. Çalışma sayfamı da açtım. Şimdi yapmam gereken ilk şey görüntü işleme kütüphanesi olan OpenCV'yi koduma dahil etmek olacak. Bunun için import cv2 diyorum ve görüntü işleme kütüphanesi OpenCV'yi koduma dahil ettim. Şimdi ben hangi resmin özelliklerini okuyacaksam, hangi resmin özelliklerine bakacaksam o resmi bir yüklemem lazım. Bunun için resmi bir değişkene atacağım. Değişkenin ismi image olsun. Siz farklı isimlerle de adlandırabilirsiniz. Daha sonra görüntümü okuyacağım. Görüntümü nasıl okuyordum? Ben OpenCV kütüphanesinden imread fonksiyonu sayesinde okuyordum. Imread fonksiyonu içine ben hangi resmi okuyacaksam o resmin ismini ve uzantısıyla birlikte yazmam lazım. Hangi resmi okuyacağım? Bir göz atalım. Ankakuşu.jpeg'i okuyacağım. Bunun için geliyorum ve imread fonksiyonu içine ankakuşu.jpeg uzantısıyla birlikte yazıyorum. Resmimi yükledim. Resmimi okudum. Şimdi resmimin özelliklerine bir bakmadan önce resmimizi görüntüleyelim. Resmimizi hangi fonksiyonla görüntülüyorduk? Yine OpenCV kütüphanesinden imshow fonksiyonuyla görüntülüyorduk. Bu imshow fonksiyonu içine iki tane parametre alıyor. İlk aldığı parametre benim açılacak olan penceremin ismi ne olsun? Benim açılacak olan penceremin ismi Anka kuşu olsun. Siz farklı isimlerle de adlandırabilirsiniz. Alacağı ikinci parametre ise ben resmimi hangi değişkene atadıysam o değişkenin ismini yazmak olacak. Ben hangi değişkene atadım? Image atadım. Image'i yazıyorum. Şimdi resmimi görüntüleyebilmek için iki tane temel fonksiyonumu yazmam lazım. Bunlardan ilki OpenCV kütüphanesinden waitKey fonksiyonu. Bu waitKey fonksiyonu benim açılacak olan penceremin ben herhangi bir tuşa basana kadar açık kalmasını sağlıyor. İkinci fonksiyonum ise Destroy All Windows. Bu da açılacak olan pencerelerin hepsinin kapanmasını sağlıyor, ben programı kapattıktan sonra. Şimdi kaydediyorum ve programımızı çalıştıralım.
Programı çalıştırdım ve gördüğünüz gibi bir pencere açıldı. Penceremin ismi Anka Kuşu ve resmim görüntülendi. Hadi gelin şimdi bu resmimizin bir özelliklerine bakalım. İlk önce ben resmimin yüksekliğine, genişliğine ve kanal sayısını görüntülemek istiyorum. Bunun için hangi fonksiyonu kullanmam lazım benim? Shape fonksiyonunu kullanmam lazım. Şurayı bir sadeleştirelim, silelim. Şimdi ben görüntümün yüksekliğine, genişliğine ve kanal sayısını görüntülemek istiyorum. Şimdi ben resmimi hangi değişken atamıştım? Image atamıştım. Image yazıyorum ve nokta shape yazıyorum. Bunu kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Bana 3 tane değer döndürecek. Hemen çalıştırıyorum ve gördüğünüz gibi 3 değer döndürdü. Bunlardan ilki benim resmimin yüksekliği. İkincisi resmimin genişliği. Üçüncüsü kanal sayısı. Benim resmim 746 piksel yüksekliğinde ve genişliği 564 pikselde. Gelin bunu bir de resmimizde görüntüleyelim. Dosyamı açıyorum ve resmime sağ tıklıyorum. Resme sağ tıkladıktan sonra özellikler diyorum. Açılan pencerede ayrıntılara geliyorum. Ayrıntılarda resmin altında yüksekliği yazıyor. Yüksekliği kaç piksel? 746 piksel. Benim bulduğum neydi? 746 piksel. Genişliği kaç? 564. Gördüğünüz gibi bu da 564 piksel. Şimdi ben resmimin genişliğini, yüksekliğini ve kanal sayısını görüntüledim. Gelin bunları biraz daha nasıl diyeyim, detaylandıralım. Daha güzel gösterelim. Ben yüksekliğimi, genişliğimi ve kanal sayısını bir değişkene atacağım. Şunu bir siliyorum. Yükseklik, genişlik ve kanal sayısı diyorum. Kanal sayısı ve image shape. Benim resmimin yüksekliğini, genişliğini ve kanal sayısını ayrı ayrı değişkenlere atadım. Şimdi geliyorum. Print diyorum. Print ne diyeyim? Resmin yüksekliği. Resmin yüksekliği 2 nokta. Ve resmin yüksekliğini ben hangi değişkene atadım? Yüksekliği atadım. Bu için yükseklik yazıyorum. Yüksekliği yazdım. Alta iniyorum. Print diyorum. Resmin genişliği. Resmin genişliği de geliyorum. Genişliği atamıştım. Genişlik diyorum. Şuraya bir boşluk bırakayım. Ve kanal, son olarak da kanal sayısı. Print resmin kanal sayısı. Kanal sayısını hangi değişken atamıştım? Kanal sayısını atamıştım. Virgül kanal sayısı. Şimdi ben resmimin yüksekliğini, genişliğini ve kanal sayısını ayrı ayrı değişkenlere atadım. Evet, kaydedip bir çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi çıktıda resmin yüksekliği 746 piksel, genişliği 564 piksel ve kanal sayısı 3. Şuraya iki nokta koymayı unutmuşuz. İki noktayı koyalım ve şuraya bir de piksel yazalım. Piksel. Bir de boşluk bırakalım. Düzenli olsun. Şuraya da virgül. Piksel yazdım. Şuraya bir boşluk bırakıyorum. Ve kaydedip çalıştıralım. Bir temizleyelim. Daha güzel görünsün. Clear diyorum. Ve çalıştırıyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi resmin yüksekliği 746 piksel, resmin genişliği 564 piksel ve resmin kanal sayısı da 3. Şimdi resmimizin yüksekliğini, genişliğini, kanal sayısını görüntüledik. Şimdi bir de resmimizin boyutunu görüntüleyelim. Resim bunun için de print fonksiyonunu kullanıyorum yine. Print. Ben resmimi hangi değişken atamıştım? Image atamıştım. Image nokta. Resmimin boyutunu görüntüleyebilmem için benim image nokta size'ı kullanmam lazım. Size bana resmimin boyutunu döndürüyor. Şimdi bunu kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi resmin yüksekliği, genişliği, yine kanal sayısını gösterdik ve resmin boyutunu da gösterdim. Resmin boyutu kaç? 1.262.232. Şimdi bunu daha güzel bir yazalım. Resmin boyutu. Resmin boyutu virgül image size. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Şurayı bir temizleyeyim. Temizledim ve baştan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi resmin yüksekliği, genişliği, kanal sayısı ve boyutunu yazdım. Peki bu resim boyutunu nasıl hesaplıyoruz? Bu resim boyutunu resmin yüksekliği yani 746 çarpı resmin yüksekliği 564 çarpı 3. Bu üçünü çarpıyoruz. Bu üçünün çarpımı bana resmin boyutunu veriyor. Bir hesap makinesini açıp görelim. Hesap makinesini açtım. Resmimin yüksekliği. Resmimin yüksekliği 746 çarpı resmimin genişliği 564 çarpı resmimin kanal sayısı 3. Bakın gördüğünüz gibi bu üçünün çarpımı bana resmin boyutunu verdi. Şimdi son olarak da resmimin veri türünü görüntüleyeyim. Bu resmimin veri türünü nasıl görüntüleyeceğim? Print image. Veri türünü görüntüleyebilmem için benim dtype'ı kullanmam lazım. Image nokta dtype diyorum ve bu dtype bana resmimin veri türünü döndürüyor. Şurayı bir düzenleyelim. Resmin veri tipi olsun. Veri tipi. Ve kaydediyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi resmin veri tipi uint8. Bu uint8 nedir? Integer. İşaretsiz integer temsil ediyor. 8 bitlik işaretsiz integer. Yani neden uint8? Çünkü OpenCV'de çoğu görüntü UInt8 veri tipini kullanıyor. Yani amacı da işte aynı anda fazla bellek tüketmeden net bir görüntü elde edebilmek için yeterli çözünürlüğe sahip. Onun için UInt8'i kullanılıyor OpenCV'de. Evet, bugünkü çalışmamız da buraya kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.